Evet, şu şeyde kahvaltı edeceğiz. Şurada bir de Türk bir bayana denk geldik. O da burayı arıyormuş. Birlikte geldik. Şöyle arada bir yer. Şimdi kahvaltımızı edeceğiz. Sonra bugün maça gideceğiz kızımla. Partizan Kızılyıldız maçı. Şimdi bakalım şuraya bir gidelim bakalım nasılmış. Nasıl bir yermiş. Petrol rengi bir Clio'muz var. 2024 model. Oto kiralamayı da söylemek istiyorum.
Arkadaşlar arabanın 22 euro normal kiralama bedeli var. 30 euro da biz buna sigorta bedeli ödedik. Yani 52 euro totalde 2 günlük bir kiralama ücreti vardır. Ama 2 gün. Pazar günü akşamleyin teslim edeceğiz aracı. Araç kiralamak isteyenler de Sırbistan'dan bu şekilde aracı kiralayabilirler. Biz Sixt'ten kiraladık. Ben hep araçlarımı Sixt'ten kiralıyorum. Gayet de başarılı bir şirket. Görüşürüz. Tekrar merhaba. Maçtan çıktık. Aşırı derecede üşüdüm. Çok soğuk her yer. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Çok güzel bir restoran bulduk. Şimdi orayı size göstermek istiyorum. Gerçekten hoş bir restoran. Evet. Lorenzo Kakalamba diye bir restoran. Şöyle güzel bir dış tasarım var. Tekne mekne. Girişi böyle. Dışarıdan da böyle penceresini göstereyim size. <clears throat> Çok güzel yapmışlar. İçi de ayrıca güzel. Dondum, tekrar içeri giriyorum. Şöyle göstereyim. İçerisi bu şekilde çok şık bir tasarım yapılmış. <clears throat> Burada çeşitli insanların fotoğrafları ve biyografisi var. <clears throat> Böyle ayı dıştan göstereyim size. Şurada restoranın bir ayrı bölüm var. Biz orayı da şöyle göstereyim. <clears throat> Çok güzel bir iç tasarım yapılmış. Her taraf heykellerle dolu. Bu şekilde. Burada da çok güzel bir tasarım var. Tabaklardan yapılmış. Eteği tabak bayanın. Eline tencereler falan var. Güzel bir restoran tasarımı. Evet, biz buradayız. Koyunlar falan var. Harika bir tasarım. Lambaları, duvar dekorları. Her şeyle muhteşem bir restoran.
Tavanını falan çekeyim. Müthiş bir dekor yapılmış. Harika. Garsonumuz geldi. Bizim tayfa burada. Evet, restoranı size şöyle bir göstermek istedim. Bana gelmek isteyenler, Belgrad'a gelmek isteyenler mutlaka bu restorana gelsin derim. Yemeklerini de ayrıca göstereceğim size. Evet, şu an restoranın restoran içini çektim. Birazdan yemekler geldiğinde yemekleri de gösteririm. En sonunda hesabı gösteririm. Ona göre gelmek isteyen arkadaşlar kararlarını verirler. Şimdi görüşmek üzere. Evet, yemekler geldi. Parmesanlı makarna. Ece bu neydi?
Dimçe.
Ha, adı neydi bu?
Dimçe.
Köfteli bir şey.
Dimçe.
Dipçe.
Dimçe, dimçe.
Dimçe. Adı Dimçe'ymiş bunun.
Yiyebilir miyim artık?
Biz de tavuklu
Yiyebilir miyim? Yiyemem.
bir şey seçtik hanımla.
Aa, çok güzel.
Yemekler burada aynısı. Yemekler bunlar. Dur kız yeme. Kraliçe tatlı. Bizde tiramisu.
Al la.
Tamam, ben de senin tiramisunu alacağım, onu alacağım.
Oha.
Trileçe mi bak ben. Almadan pişman oldun değil mi?
Diğerleri trileçe değilmiş ki.
Aa.
Ama diğerleri tiramisu da değilmiş.
Aa.
Al bir bak.
Değişik tiramisu'su var. Bakacağız şimdi tadına. Bizimkiler beğendi. <laughs>
Al al. Trileçe fena yalnız, ben size diyeyim mi?
Ben sevmem. Hesap 13.840 Sırbistan dinarı geldi. O da ortalama herhalde bir 3000-3500 lira falan yapıyor ama gördüğünüz gibi bayağı bir yedik yani. Türkiye'de bunu bu şekilde yediğiniz takdirde mümkün değil bu fiyatlara yemeniz. Durum bu. Evet, Splavova'ya geldik. Sava Nehri'nin hemen yanındayız. Burada birkaç restoran var. Onların bir tanesinde bir şeyler atıştıracağız. Gelmişken burayı da görelim dedik. Çünkü buradan havaalanına döneceğiz. Artık dönüyoruz. Tatilimiz bitti. Burayı da göstermek istedim. Güzel bir yer böyle ağaçların arasında yeşillikler. Önümüz göl. Şimdi orayı da göstereceğim size. Orada da gölün üzerinde 3-5 tane restoran var. Onlardan birine gideceğiz. Şimdi o tarafa doğru çevireyim kamerayı. Size de görün. Yağmur da başladı bu arada. İşte böyle bir yer. Turistler, burayı insanlar özellikle yazın çok tercih ediyorlarmış. Karşı tarafta da ufak tefek evler var. Orayı da çekeyim. Oranın ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Yağmur da bastırdı. 2 gündür buradayız. İlk defa yağmur yağıyor. Burasını da çok seviyorlarmış. Vallahi yani çok özellikli bir yer gelmedi bana açıkçası ya. Gelmiş olmak için geldik açıkçası. Şurada köprüden geçtik geldik. Şurada nehri bağlayan, iki yakayı bağlayan köprüler var, 2-3 tane. Sava Nehri. Bu şekilde restoranlar bağlamışlar bunları böyle demir çubuklarla bağlamışlar buraları. Bildiğimiz suyun üzerine yapılmış restoranlar. Bizden gene örnek vereyim, Galatasaray Adası gibi bir şey olmuş. Onun gibi böyle köprülerle geçiyorsunuz. Şurada insanlar oturuyorlar, yemeklerini yiyorlar.
Eşim bir yerden rezervasyon yaptırmış. Hangisinin olduğunu bilmiyorum. Şimdi birazdan anlarız. Neymiş bu? Restoran Lunch Bar diye. Splavovidiz. Sava Nehri. Sırbistan Belgrad'da buralara geliniyormuş. Buralar sevilen yerlermiş. Şu an hiç kimse yok. Herhalde yazın buralar çok kalabalık olur diye düşünüyorum. Yani ortalık çok sakindi. Gezdiğimiz yerler de çok sakindi. Çok insan yoğunluğu yoktu. Hep ana yerlerde gezdik. Ama dediğim gibi insan yoğunluğu yoktu. Yani burada bir restoran daha var. Evet, burada sonlandırayım videoyu. Nehir görüntüsü eşliğinde. Ama güzel bir görüntü var açıkçası yani.
Evet, son videomuz da bu olsun. Buradan havaalanına döneceğiz. Splavovi'deyiz ve Sava Nehri'nde bir restoranda yemek yiyeceğiz. Oradaki restoranları ve çevreyi gösterdim. Merak edenler varsa durum bu. Bu şekilde gelmek, görmek isteyenler için belki faydalı olur diye düşündüm. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet, restoranımız burasıymış. Bakalım nasıl içerisi. Çekelim bakalım üst katı. Evet, restoranın içi. Evet, güzel bir restoran. Gölün üstündeyiz şu an. Göl manzarası var. Bizim hanım seçiyor böyle yerleri. Gerçekten de zevklidir kendisi. Güzel yer seçmiş gene. Göl eşliğinde. Sizi de çekeyim.
Bizi de çektin mi oğlum?
Seni çekmez miyim ya? Bak özel çekiyorum seni. Tamam. Evet. Bu kadar yeterli.
Hayatım montunu çıkart istersen.
Çıkarttım, bitti.
Çanta da var şimdi. Bakalım şimdi neler yesek.